Hazreti Peygamber diyor ki, bir adamın namazı, niyazı sizi aldatmasın. Onun dirhem ve dinarla, para birimleri bunlar. Dirhem ve dinarla münasebetine bakın. Sanki Yüce Peygamberimiz 1500 yıl geriden sanki deniz fenerini ve benzerlerini tarif ediyor. Bunların namazına, niyazına bakmayın diyor. Dirhem ve dinarla münasebetlerine bakın. Anlaşıldı mı?
Evet.
O zaman biz ne kimsenin namazıyla onun Müslümanlığını ölçeriz. Dinimizin bize verdiği ölçü budur. Takva insanlar arasında hiçbir değer ölçüsü olmaz. Kur'an bunu yıkmıştır. Takva Allah ile insan arasında değer ölçüsüdür. Tabir Kur'an'ın indallahi diyor, Allah katında.
Takva imandır.
İnsanlar arasında dindarlık ölçü değil. Ben dindar cumhurbaşkanı istiyorum. Halt ediyorsun. Ehliyet sahibi cumhurbaşkanı istesene kardeşim. Şimdi dindarlığı siz ehliyetin yerine koydunuz mu, adam abdestsiz hatta cünüp iki rekat namaz kılar, sizi kandırır. Aa ne dindar adam. 5 vakit namaz kılıyor. Bana ne 5 vakit? İsterse 50 vakit kılsın. Kur'an bize diyor ki ehliyete bakacaksın. Emanetleri ehil olanlara vereceksin. Emanetleri çok namaz kılanlara vereceksin diye bir umde var mı? Dinin içinde bir göstersene bana. Ne demek ben dindar cumhurbaşkanı istiyorum? Ben Türkiye'yi temsil edecek adam gibi cumhurbaşkanı istiyorum. İki rekat namaz kılıyor diye hiç kimsenin yavşaklığını ben mazur göremem. Bu ülke kimsenin çiftliği değil ki.